Mid açılıyor. Hep geldi.
Ne görecekler ki?
Bekle.
Şurası.
Yapma be oğlum.
Ah be.
Bekle.
Gafil avlandık.
Bir.
Kanka oynayın. Oynamanız lazım.
Son 10 saniye.
Bombayı alamadın lan.
Spike almadın.
Ananı ya.
Ha, iyi iyi, güzel güzel güzel.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ya kanka o Spike Ya.
Spike B'de düştü.
Kanka çok iyi. Vur.
Ne?
Ah be.
Vallahi büyük şansı var bende ya, böyle bir şans.
Ben de dedim Spike yerde duruyor, bu niye gitti? <laughs> Ben şey yaptın sanıyorum. Neydi onun adı? Fake attın sanıyorum.
Dönüyorsun. Kanka çok geçti.
Son 30 saniye.
Kaç kaç. Ay hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sol sol.
Dolduruyorum.
İyileşti. Silindi.
Geldi hamam.
Ay, lamba lamba.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ya böyle işte Emir kardeş.
Takım oynuyor oğlum, takım oynuyor. Helal, hadi beyler, hadi gaza geldim hadi.
<laughs> Aa oğlum sağ rahat olsana baba, aldı eline. <laughs> Kanka ne yapıyorsun?
Rampa tarafı.
Bariyer Spike yerinde.
Baba kurduğu bariyere bak şimdi. Sağa sola açık.
Çanta yolda. Eğlenmeye
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya senin geri zekalı, bari açık yerine bak. Sage kardeşim, açık bıraktıysan oraya eğim koy bari. Geri zekalı mısın sen ya? Aptal mısın kardeşim sen? Onu bana bir söylesene. Açık bıraktı orayı. Madem oraya eğimini koy, aptal aptal bekliyorsun orada.
Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Kuduracağım ya. Oh.
Görüş kısıtlanıyor.
<laughs> Biliyordum öyle bir şey olacağını var ya. Orada o soğa çok güzel çar ya.
Hayda,
Drone gönderiliyor. Düşman işaretli.
Buraya bakıyorlar. Uy! Onun avradını Johnny. Johnny.
Bana avcı derler.
Vurdum ama. Gel dönelim, boşver. Gerek var mı? Yok. Biliyorum ya, oynadık sen maç. Burada kaldım burada. Arkamda bir sesler duyuyorum ama. Aha.
Şurası.
Bir düşman kaldı.
Gidiyordum.
Uyuya hesabı. Çakal çaprazı. Ejder kükrüyor.
Uç bakalım.
Long'tan bir gelseler var ya.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler. Dolduruyorum. Şansın yok.
Bir düşman kaldı.
Hesaba. Baba kaçar. Aha. Burak bize kill kokluyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kart oğlum kafanı.
Nope.
Ben kaçar.
Oh my God.
Burak aldık böyle, aldık.
Bakın şimdi. Çanta yolda. Çanta yolda.
Hesabı. İkisi de B'de Burak. Koş koş. <laughs>
Görüş kısıtlanıyor.
Bak şimdi. Geldi mi el? Ultim de var bak. Ya.
Spike yerinde.
Buraya da girdik mi? Bak bu eli vermemizin imkanı yok. Ayıktın mı? Tamam. Aynen.
Eğlenmeye hazır mıyız? Hop.
<laughs> Hop ben kaptım. Şimdi oyun bulsun. Aşağı gideceğim. Yemek alacağım. Hem maç oynayıp hem yemek yiyeceğim hem de oyunu kazandıracağım. Aşırı net yani. Oh. Söverlerse bana söyleyin ha bak. Sövenleri mutlayacağım. Bir de en sevdiğimiz harita. Bak şimdi yok edeceğim. Yok edeceğim. Muhabbet on. Aynen. Oy. İçerik patladı bu arada.
Dolduruyorum. Yük kalmadı.
Ah be, o olsaydı. Oh. Gördün mü?
Spike B'de düştü.
Bir düşman kaldı.
Ne patırtı yaptı ama.
Aynen öyle. Ne patırtı yaptın ha.
Silah burada.
Burak'la iyi taşımacılık.
Bizi kolay lokma sandılar.
Adamın kafası yarıldı Johnny. Adamın pekmezi aktı Johnny. Ekmek bandırsana. <laughs>
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oy.
Patırdattım.